Çocuksun masum yüzüne, mutlaka terk edip gidecek bir gün. Sanma sever gibi göründüğüne, seni seviyorum diyecek bir gün. Aldanma çocuksun masum yüzüme, mutlaka terk edip gidecek bir gün. Sanma sever gibi göründüğüme, seni seviyorum diyecek bir gün. Senden istediğim çok şey değil ki, uzaktan uzağa bir sevsen yeter. Senden istediğim çok şey değil ki, uzaktan uzağa bir görsen yeter. Ah hey, yandı yüreklerim, yandı bağrım. Yetmedi buralar, dar geldi bana. Yeter ki kadehi al eline. Sevgili adresi belli mi sanki? Vur bana hançeri, adres belli mi? Sevmedim ben onu, yalan mı söyledim? Benim adresim yok, sokaklardayım. Yeter artık yeter, Meriç kes onu. <laughs>